Bey, bu zamana kadar e, bayağı bir kapak topladınız.
Şu anki şu an şu ana kadar toplamış olduğum kapaklar beş milyonu geçti.
Evet.
Ben üç milyon Bursa nüfusu ile başlamıştım kapak toplamaya. Onları tamamladım. Ondan sonra tonlarca geri dönüşümler topladım yardım derneklerine. Ondan sonra bir yandan kapak toplamaya başladım. Yine hobi olarak, yine bir örnek vatandaş olarak bunları sokaklarda bulmuş, bulduğum koli bantları bunlar. İşte bunlara çanta ördüm. Çok kişilere hediye verdim. Şu, şu anda da şu kapak şeyleri koli bantlarına ölmüş koli bantlarına ölmüş olduğum sepetleri, çantaları da sema hastası bebeklerimiz için ördüm.
Bana doğru bak abi sen.
Onlara niyetlendim. Satılsa hesaplarına göndereceğim. Eşit şekilde eşitler. Yine bu kapakları sema, bir kere semassız çocuklar için niyetlendim.
En son geçen sene toplamıştınız. Onları sattınız mı?
Evet. Onları sattım. Onlara dört tane tekerlekli sandalye aldım.
Evet. Bir yıl içinde ne kadar topladınız tekrar?
İşte, işte beş yüz bin civarında kapak var yine.
Evet.
Duyarlı kişilerden destek aldım.
Peki sepetler var bir de.
Sepetler işte bunlar işte, işte Ramazan'dan sonra başladım bunları. İşte, yani boş dura gibi şu anda kırk tane hedef koymuş, koymuştum ama kırk beş tane çanta olmuş.
Kaç sepet ördünüz? Ne kadar zamanda ördünüz bunları?
İşte Ramazan bayramından sonra başladım.
Evet.
Yani kapak, yani ben boş dura gibiyim ama boş durmayayım yani ben. Kapak topla iş ettim, kolibantlardan gittim, topladım, işte sepet ördüm, çanta.
Peki sepetleri nereden topluyorsunuz, örüyorsunuz?
Ama bunlar basit değil. Bunları mesela nerede bulursa denk geliyor, buluyor. Mesela burada bir millet bahçesi var. Baktım oraya gittim, orada müsaade istedim, burada müsaade ettiler. Oradan getirdim. Ta yeni getirdim onları.
Nelerden örüyorsunuz bu sepetleri?
Bu kolibantlar işte, bunda bildiğimiz kolibant.
Koli bantlarından.
Kolibantlar yani laylon. Satılırsa semasız bebekler için gidecek.
Hı hı.
Hesaplarını